Merhabalar arkadaşlar. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bugün Oytun hocamızla beraberiz. Oytun hocamızı daha önce size tanıtmıştık zaten. Kendisi hem Comparative Government dersi veriyor AP'de hem de aynı zamanda da yurt dışı eğitim danışmanımız kendisi. Bu konuda baya baya bilgilerinden faydalanacak olduğumuz bir öğretmenimiz açıkçası. Bugünkü konumuz ise biraz daha farklı bir mevzuat. Biz geçen videomuzda, ilk videomuzda biliyorsunuz biraz daha böyle AP derslerinin içerisinden biraz bir örnekler vermiştik. Demiştik ki o derse nasıl hazırlanılır, hazırlanılırsa mesela örnek veriyorum yurt dışına nasıl gidilir gibi gibi gibi. Yurt dışına nasıl faydası olur? Zaten birçok AP dersinde de biz bunu konuşmayı düşünüyoruz. AP kimyada da, calculus'ta da, örnek veriyorum fizikte de, kimyada da artık her şeyde biz bunların faydası ne olur, bize yarar ne olur? Ama bugün biraz daha üniversite bazlı konuşacağız. Bugün Oytun hocamızla yurt içi ve yurt dışı üniversitelerin birbirinden farklarını tartışacağız ve bu farklarını açıkçası biraz daha reel dünyadan örneklerle açıklamaya çalışacağız. İnşallah bakalım. Oytun hocam hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Erkan Hocam. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Nasıl olsun? Aynı uğraşıyoruz biliyorsunuz.
<laughs> Devam.
Çalıştık, ettik.
Tempo Mayıs'a yaklaşıyor.
Aynen.
Evet.
Evet. Mayıs'a yaklaştıkça herkesin heyecanı biliyorsun. AP sınavları yaklaşıyor biliyorsun. IB sınavları yaklaşıyor.
Tabii.
Herkes böyle bir böyle diken üstünde derler ya, diken üstünde herkes. Konular bitmek üzere, daha 2 ay var. Ben herkese rahat olun diyorum ya, sakin olun, bitti zaten konular. Artık deneme çözeceksiniz falan ama yine de bunu öğrenciyi ikna edebilmek ne kadar zor, sen benden daha iyi biliyorsun zaten açıkçası. Yani ne kadar zor olduğunu daha iyi biliyorsun. Bugün mevzuatımız biraz öncelikle yurt içi ve yurt dışını biraz tartışarak başlayalım diyorum hocam. Ne dersin?
Hocam ben genelde baktım. Daha evvel bu konuda videolar çekilmiş olanlar var. Öğrencilere hep genel geçer tavsiyelerde bulunulmuş. İşte yurt dışı şöyledir, yurt içi böyledir. Spesifik örnekler üzerinden değil de genelde teorik bilgiler üzerinden anlatmışlar. İşte ekonomik açıdan yurt dışı daha maliyetlidir. İşte yurt içi daha ucuzdur gibi böyle genel söylemler kullanmışlar. Ama o kadar basit değil. Yani bunları biraz daha spesifik öğrenci bazlı bizim yaşadığımız deneyimlerden aktardığımızda farklı sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Onlar üzerinden birebir konuşalım istiyorum. Ben kendimden de örnek vermek istiyorum. Ya da işte direkt öğrencilerimden örnek vermek istiyorum. Farklı ülkeleri kazanan, giden, orada deneyimleyen. Bunun üzerinden çok daha aslında zihin açıcı, çok daha faydalı olacaktır. Bir de hani boş söylemler olmayacaktır gibi geliyor bana.
Evet, çok faydası olacağını ben de düşünüyorum açıkçası. Çok çok faydası olacağını. Şimdi önce maddiyata girelim mi o zaman? Mesela üniversite fiyatlarının geri dönüşüyle alakalı böyle ne vardır ne yoktur. Oraya bir bakalım mı? Mesela Türkiye'de nedir?
Hı hı.
Yurt dışında nedir? Mesela hani ben bunu çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü işte Türkiye'de ortalama bir üniversitenin, özel üniversitenin fiyatı minimum artık 1 milyonları gördü biliyorsun. Ve 1 milyonların üstüne çıkmaya başladı.
Evet.
Şimdi bu 1 milyonun üzerinde dediğimiz arkadaşı biz normal şartlarda işte dolara ya da bir şeye çevirirsek atıyorum 27 bin, 30 bin dolar arasılar yapıyor yıllık. Pound'a çevirirsek de 20, 22 pound, 22 bin pound'a denk geliyor. Ama burada yurt dışındaki üniversitelere baktığımız zaman da mesela özellikle son zamanlarda şunu görmeye başladık.
Hı.
Hollanda'da bile artık fiyatlar 20 bin pound seviyesine, yani 20 bin euro, o 25 bin euro seviyesine çıkmaya başladı. Şimdi iki tarafta da neredeyse ücretlendirme aynı seviyeye çıktı.
Evet.
Ama burada bize ve öğrencilerimize ne önerirsin? Çok merak ediyorum.
Burada şöyle, eğer özel üniversite üzerinden fiyatlar ekonomik açıdan değerlendireceksek şöyle bakmak lazım kanaatindeyim ben. Eskiden bizim zamanımızda Türkiye'de özel üniversitede okuyup beraberinde üniversite harcını çıkaracak parayı part-time çalışarak kazanan arkadaşlarımız vardı. Ben üniversitedeyken hatırlıyorum, bir arkadaşım vardı. Beykent Üniversitesi'nde hukuk fakültesi okuyordu. Şu anda da çok büyük bir şirketi var. Ünlü bir avukat. O zamanlarda bir yandan hem harçlığını çıkarıyordu, okul harcını çıkarıyordu, hem de okuyabiliyordu özel üniversitede. O kazandığı bir günde, iki günde, haftada çalışarak belki 3 günde kazandığı paralarla. Ama bugün gelinen ekonomik durumda bu imkansız hale geldi. Bunu hala, evet yurt dışında da ücretler arttı ama bizimkisi kadar değil. Bizde ayrı bir durum var. Bunda üniversite sınavındaki rekabetin de etkisi olabilir diye düşünüyorum. Ya da artan nüfusun etkisi de olmuş olabilir. İşte 3 çocuk dedik, 5 çocuk dedik falan dedik filan dedik. Bir yandan güzel, bir yandan hani ülkenin kalkınması açısından iyi. Ama bir yandan da bu tür durumlarda işte arz talep dengesini şaşırtabilen durumlar oluşabiliyor. Bu bahsettiğimi Türkiye'de yapmanız artık imkansız. Yani ben özel üniversite okuyayım, 1 milyon lirayı mümkün değil kazanamaz bir öğrenci hani bir yerde çalışarak vesaire, imkansız. Ama yurt dışında en azından euro bazında, sterlin bazında kazanacağı için biraz şansı olabilir diye düşünüyorum. Yani bu tarz bunu karşılaştırabilirim bu noktada. Yani
Ya orada mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum ben. Şey diye bir geçen gün bir tane üniversitenin şeyini okudum, tamam mı ben? Hani öğrencileri davet ediyorlar falan, böyle şey yapıyorlar, tanıtım yapıyorlar. Ya şöyle bir ibare okudum, beni çok şok etti.
evet.
Şimdi ismini de vermek istemiyorum. İngiltere'de bir üniversite. Buraya gelince çalışacaksınız yazıyor, tamam mı? Temelde. Buraya gelince çalışacaksınız, ders çalışacaksınız diye anlaşılıyor. Ama adam diyor ki gerektiğinde Zorlandığını fark ettiğimde bize burs başvurusu yaptığında aslında okul fiyatını senin kazanabileceğin şekilde biz sana çalışma saatleri ve burs saatleri ayarlayabiliyoruz diye bir ibare gördüm. Ne kadar mutlu oldum biliyor musun? Var mı böyle Türkiye'de sağlayan bunu ya? Var mı yani? Anlatabildim mi? Yok yani öyle bir şey.
Yok ama geçen bizim kampüste ağırladık 12 tane İngiliz üniversitesini. UK for Nations diye geçiyor. UK 4 ile 4 öyle düşünün.
Hı hı.
Nations diye geçiyor. 12 tane üniversite var. Bizim kampüsteydiler. Organize ettik, ayarladık. Onlardan birisi özellikle dediğiniz gibi onu özellikle sloganında kullanıyor ve bunu hakikaten de yapıyorlar. Yani orada ihtiyaç da var. Yani orada bir iş gücü ihtiyacı olduğu için bunu bulmakta zorlanmıyorlar da.
Evet.
Karşılıklı win-win, kazan kazan durumu var. Dolayısıyla da böyle imkanlar bizde maalesef yok ama yurt dışında var. Ama şunu es geçmeyelim. Yani burada devlet üniversitesinde okuyacak olanları göz önünde alırsak orada tabii ki uyguna gelme durumu var. Ama onu da tabii farklı anlamda karşılaştırmak lazım. Farklı anlamda değerlendirmek.
Tabii ya buradaki devlet üniversitesinde okurken bile açıkçası para biriktirmek ve geçinmek ya gerçekten zor. Yani şu anda mesela örnek veriyorum bizim zamanımızdaki Hisarüstü'yle Boğaziçi Üniversitesi'nin çevresi şu anda aynı değil, farkındasındır sen de zaten. Yani biz ya üniversite öğrencileri var.
Mümkün değil. Aynı değil.
Bak ben arada bir mesela gidiyorum üniversiteye, bizim üniversiteye. Orada işte öğretmen arkadaşlar geliyor. Hep beraber oturuyoruz falan. Durum, konuştuğum zaman 2-3 tane öğrenciyle durum çok kötü durumda aslında. Yani bu karşılaştırdığımız zaman Avrupa'daki mesela Almanya'daki üniversiteleri örnek veriyorum. İşte devlet üniversiteleri var. Para vermiyorsun ya sonuç olarak. Para vermediğin üniversitelerde gidip orada adam sana destek de sağlıyor. Çalışacağın yerde ayarlıyor. Zaten az önceki dediğin çok güzel bir laftı bu arada.
Doğru.
İhtiyaçları da var. Yani jenerasyona ihtiyaçları da var abi.
Evet.
Bu çok önemli bir şey gerçekten. Bu yüzden de hem biz hani mesela şey diye bir söylenti var.
Ya,
Bak mesela geçen sene bir öğrencim vardı. Robert'li, Robert Koleji'nden.
hı hı.
Eindhoven'a gitti. Eindhoven Üniversitesi.
Tamam.
Eindhoven Üniversitesi nasıl bir üniversitedir? Benim gözümde regular'dır abi. Anlatabildim mi? Yani orada hani baktığın zaman University of Amsterdam var, Delft'i var, anlatabildim mi?
Hı hı.
Tilburg'u var. Hani üst tarafa çık Leiden'i var. Hani çok geniş çaplı. Hani Eindhoven benim gözümde regular'dır. Öğrenci para vermeyecek ya sonuç olarak. Yani çok fazla para vermeyecek. Oraya gittiği için o kadar seviniyor ki. Normalde Robert'li öğrenci buna sevinmez normalde. Anlatabildim mi? Ama ona bile seviniyor. Çünkü oraya gitmese Türkiye'de bir üniversiteye gitmek zorunda kalacak. De yaptı. Türkiye'de derece yaptığı bir İTÜ'ye gidecek ya da başka bir yere. Ama burada aç kalacağını biliyor öğrenci. O yüzden Eindhoven'a gitti mesela. Yani Robert'li bir öğrencinin Eindhoven'a gittiği çok görülmemiştir diye düşünüyorum ben açıkçası.
Evet.
Ama oraya bile tercih edildi ve kabul aldı yani. Bunu söylemek istedim.
Şöyle hocam, orada ben bazen kendimden örnek veriyorum. Burada versem mi vermesem mi ikilem yaşadım açıkçası. Ama söyleyeyim şimdi sen Boğaziçi'nden falan da girdin. Zorluklarını vesairesini biz zamanında daha az zorlanarak çok zorlandık. Yaşadık beraber. Ama bugünün şartında baktığımızda tabii şartlar daha ağır. Ama ben başka bir yönden bakmak istiyorum. Ben Boğaziçi'ni kazandığımda hocam açıkçası biliyorsun siyaset bilimi uluslararası ilişkiler mezunuyum. O sene Türkiye birincisi de bizim bölümdeydi. Aynı bölümde okuduk. Bir şekilde mezun olduk. Ben hatta kazandığım zaman burada Manisa'da Manisa üçüncüsü olmuştum. İşte her tarafta ÖSS şampiyonu, o zaman YKS'nin adı ÖSS'ydi. Böyle fotoğraflarım falan vardı. Neyse ama çok iyi hatırlıyorum. Hani mezun olduktan sonra ilk iş arayışına girdiğimde bana yapılan ilk teklif asgari ücret artı yol artı yemek artı sigortaydı. Ve o para açıkçası bana çok gelmişti bile. Yani öyle bir kısır döngü içerisinde yetişmişiz ki, öyle bir rekabetin içerisindeyiz ki, yani ilk karşılaştığım şey bu olmuştu. Sonra tabii bu işlerin içine girdikçe öğrencilerin karşılaştıkları ya deneyimledikleri süreçleri gördükçe İngiltere'de, Amerika'da neler geliyor başlarına. Açıkçası çok şaşırdım. Yani bir örnek vereyim. Mesela bu sene aldığımız bir kabulden örnek vereyim bizim okulda. Bir öğrencim benim Warwick Üniversitesi'nin İşletme Fakültesini kazandı. Tamam, yani başta bir para verecek. Doğru. Ailesinin maddi durumu da var. Verecek bunu yani. 26-27 bin sterlin civarında bir okul. 3 yıl okuyacak. Ama 4. sınıfta zorunlu stajı var. Bu zorunlu stajda garanti bir yılda 60 bin sterlin ücret alacak. Stajda 60 bin sterlin alanı siz düşünün iş hayatının tam tekmil başladığında o ücretin nereye çıkacağını. Şimdi ben bir yandan bakıyorum ya ben asgari ücret falan Türkiye birincisiyle aynı bölümden mezunum. Yani işte o kadar uğraşmışım, o kadar etmişim. Şimdi öğrencim kazanabilir mi? Çok uğraşsa kazanabilirdi belki. Boğaziçi'nde kazanabilirdi ama niye uğraşsın? Yani neden? Neden? Yani sonra tabii çok iyi oldu. Neler yaşadık sonrasında hani çok daha iyi teklifler de oldu. Kendimiz de belli işler yaptık ama şunu demeye çalışıyorum. Yani maalesef durumumuz bu. Öğrenciler çıktıklarında çok iyi, kendilerini geliştirdiklerinde 3-5 firma hariç yani çok fazla değer görmüyorlar açıkçası. Önemli olan bizde biraz Çin modeli gibi ucuz iş gücü. Aman ucuz olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Hatta yani burada sadece Türk firmalarını suçlayamam. Ben hatırlıyorum. Bana bir staj teklifi gelmişti. Bir görüşmeye gitmiştim. O zaman öğrenciydim daha, mezun değildim.
İsim vereyim mi? Bir Alman bankası diyeyim. Tam isim vermeyeyim.
<laughs> Tamam, <chuckles> isim vermeyelim.
Orada mesela evet 3 ay staj için hani öyle anlaşacağım. Bana dedi ki sana ne dedim hani karşılığında hani böyle bir şey bekliyorsun. Hani asgari ücretin yarısı olabilir işte belki biraz sigorta yapabilir belki bir şey olabilir falan diye. Dedi Sodexo vereceğiz. Dedim nasıl yani? İşte geldiğin kadar Sodexo vereceğiz.
Evet, tamam.
Başka? Bir de hukuk departmanına istiyorlar. Böyle iyi İngilizcesi olacak, o metinleri çevirecek falan filan. O gün tabii şey yok. Şimdiki gibi ChatGPT'ler falan yok. Hani biz yapıyoruz. Sonra bir baktım, adam bana baktı, ben adama baktım. Öyle anladı yani hani benim bir şeyler beklediğimi. Çünkü benim için de öğrenciyim. Hani İstanbul'da kalmak başka bir şey, evime dönmek başka bir şey. Yani onun bir maliyeti var. Ben de onu hesaplamak durumundayım o günün şartında. Bir başka arkadaşımız kabul etmiştir muhakkak. Öyle devam ettik. O yüzden açık söylemek ki bu ekonominin iyi olduğu zamanlar, bahsettiğim yıllar 2009'lar, 10'lar, 11'ler, bunlardan bahsediyorum. Açıkçası ben mümkünse, ben kendi çocuklarım için söylüyorum. Ben yurt dışında okutmayı düşünüyorum açıkçası. Hem bu YKS stresiyle vesairesiyle uğraşmasınlar diye. O da gerçi kaldırıldı deniyor ama yerine illaki bir eleyici, seçici bir sistem olacaktır. Biliyorsunuz sadece şey de değil, o bahsettiğiniz stres de önemli hocam. Yani o mesela biz Eylül ayında, Ekim ayında kabul almaya başladık. Hiçbir stresimiz yok öğrenciler. Şu anda benim kabul almayan öğrencim yok. Tamamı bir yerlerden kabul aldı. Hepsinin kafası rahat. Sadece şöyle bir şey var. Daha iyilerini bekliyoruz. Ona göre tercihlerimizi yapacağız. Biliyorsunuz tek bir yerden kabul almıyor hiçbir öğrenci. O yüzden ama onun gönül rahatlığı var. Yani Hong Kong'dan tutun da Amerika'ya kadar her yerden farklı farklı kabullerimiz var. Bu da tabii çok güzel bir şey. Bursu da kazanabiliyorsunuz. Yani doğru aslında yani 9. 10. sınıfta doğru planlamayla giderseniz bursu da kazanabiliyorsunuz. Gözümüzün önünde bir sürü örnek var, bir sürü seçenek var açıkçası.
Vallahi abi söylediğin şeyler bende o kadar güzel şeyler oluşturuyor ki açıkçası. Yani ağzına sağlık. Hani ben öğrencilerime diyorum bunu, tamam mı?
Sağ olun.
Sürekli diyorum ben bunu. Diyorum ki ya Türkiye tabii ki hazırlanabilirsin. Bak Türk hazırlanmak zorunda olan bir grup öğrencimiz var. Kesinlikle. Adam bizim gibi. Anne, baba çok bir şey bilmez. Hani tek amacımız sınava girmek. Sınava girdik. İyi bir derece geldi. Boğaziçi'ne geldik. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Evet.
Biz yurt dışını bilseydik keşke. Ya da lisede ben bilseydim.
Keşke.
Abi yani ben kesin zorlardım ya. Ya bir yerleri zorlardım yani. Anlatabildim mi? Hani bu kadar kendimizi geliştirmişiz. Hani ben mutlaka zorlardım bir şeyler ama bilmiyorduk. İşte artık Türkiye'de yurt dışını bilen tayfa artıyor.
Evet, bir kısım kalacak. Bunu kabul ediyorum ama özellikle sınava giren sayısını istatistiksel olarak bakarsan her sene sınava giren, yani AP sınavlarına girenlerden bahsediyorum.
Evet.
%20 artıyor. Her sene. Ve geçen sene zaten bir peak'ti. 2022'den sonra bir peak yaptı. Orada bir %60'lık artış var. Sonra hep %20, %25, %20, %25 ve her sene artıyor. Anlatabildim mi? Yani artık şey değil. Türkiye'de adam nerede okuyor? Mesela düşünsene, benim şu anda Anadolu yakasında bir fen lisesinden 2 tane öğrencim var. Düşün. İzmir'de fen lisesinden 2 tane öğrencim var benim. Ya da Kabataş'tan 2 tane öğrencim var. Bak saydığım öğrenciler Robert değil. Anlatabildim mi? Yani bir Üsküdar Amerikan değil. Oralardan da öğrencilerimiz var. Ama onlar zaten biliyorlar. AP için hazırlanıyorlar. Yani artık insanlar dediğin olaya o kadar rahat gelmişler ki. Türkiye'de okutacağım paraya yurt dışında okuturum, biraz zorlanırım ama gelişi, geri gelişi inanılmaz büyük olur.
Farklı.
Mesela benim bir öğrencim vardı. UCL'deydi. UCL'de biochemistry okuyordu çocuk. Çocuk 3. sene bazı ailevi sebeplerden dolayı bıraktı geldi. Yani oraya dayanamadı falan böyle. Herhalde bazı şeyler oldu. Sonra geldi burada çok güzel yine bir özyeğine girdi. Sınavda derece yaptı. %100 burs aldı özyeğinden. İşte şey okumaya başladı. Mimarlık okumaya başladı. Kendisi eğer izliyorsa buradan selam olsun. Çok sevdiğim, saydığım bir çocuktur. Çocuk abi bana sadece şeyi söyledi. Mezun olsaydım bir sonraki yıl maaşım 114.000 sterlin olacaktı dedi bana. Dedim ki evladım sen mal mısın? <chuckles> Niye geldin o zaman?
<chuckles>
<laughs> Şakalaştık. Tabii ki herkesin farklı dertleri var, farklı tasaları var ama o sayıyı asla unutmuyorum. Sen herhangi Türkiye'de nereden mezun olursa olsun biyokimyadan yeni mezun olmuş bir adama 114, hani düşünsene 114.000 sterlin dediğimiz şey yıllık 4 milyon TL'ye falan geliyor yani.
TL versin.
4 milyon TL verir misin? Vermezsin. Anlatabildim mi? Yani onun ağzıyla kuş tutması bile 4 milyon verdirmez ona.
Vay.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Hocam bir de jenerasyonel olarak farkı okumak lazım. Bizimden önceki dönem şunu gördü. Üniversite mezunları değerliydi.
Evet.
Bizim dönemimizde şöyle bir şey oldu. İngilizce bilen üniversite mezunları değer görüyor. Aslında şöyle, bizim jenerasyonda çoğu biliyormuş geçiniyor İngilizceyi ama böyle hakkıyla bilen para kazanıyor. Hani şimdi yeni gelen jenerasyonda İngilizce bilmeyenin valla ben asgari ücretten bir yukarı şansı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Şeyler hariç.
Ben düşünüyorum.
Hani tıptır vesairedir. Onlara ayrı parantez açayım bu arada. Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Tıp, eczacılık, diş hekimliği gibi bölümlerde ben yurt dışını çok fazla tercih etmiyorum. Yani sadece şeyi algılayabiliyorum. Hani seneye orada da sistem değişecek belli İtalya'da. Ama şu anda hala mantıklı. Hani onu sadece IMET üzerinden hani İtalya'yı orada önerebilirim. Ama onun dışında eğer tıp okunacaksa ben Amerika'dır, İngiltere'dir vesairedir, şudur budur çok fazla önermiyorum. O Türkiye'de kalmak daha mantıklı. Onu parantez olarak söyleyeyim.
Türkiye'de tıp eğitimi halen dünyada hatırı sayılır, saygı duyulan yegane bölümlerden abi.
<coughs>
Yani şunu halen görebiliyoruz bak, benim Almanya'ya giden doktor arkadaşlarım var.
Evet.
Diyor ki abi bunlar hiçbir şey bilmiyor diyor.
<chuckles>
Yani bunlar hiçbir şey bilmiyor diyor. Yani şey diyor böyle mesela günlük diyor ki sınır var diyor. Günlük 20 hastadan fazla bakamazsın, yasak diyor. Ben diyor bir acilde diyor, bir hani internken diyor, bir gece nöbetinde diyor 500'ün altını diyor hiç gördüğümü hatırlamıyorum diyor. 500, 450 hasta, 500 hasta. Yani anlatabildim mi? Yani enteresan buradaki, evet abi burada görüp gidiyorlar.
Bizde malzeme çok.
Zaten hani doktorlar, yeni yetiştirme doktorlarda da hani evet çok iyi yetiştiriyoruz ama çıkıp giden çok fazla oluyor.
Evet.
Yani çok çok fazla oluyor. Çünkü hani orada da mesela ben ama şunu katılıyorum. Örnek vereyim, İtalya'da San Rafael var mesela. Hani tıp olarak çok öğrencimizin tercih ettiği bir üniversite. Şimdi oradan ben oradan çıkacak olan mezunları da az çok biliyorum. Bizim örnek veriyorum Cerrahpaşa'dan çıkanı da biliyorum. Anlatabildim mi? Yani ben her iki tarafa da öğrenci nasıl gittiğini görebiliyorum yani.
Evet.
Tamam, kötü değil ama abi bir Cerrahpaşa'dan çıkan öğrenciye ben yalan yok daha fazla güvenirim diye düşünüyorum yani. Çünkü Cerrahpaşa'dan çıkan öğrenci diyoruz yani. Anlatabildim mi? Yani bu çocuk çalışmış, etmiş ve o kadar mobbing, o kadar ders çalışma ve halen doktor olmuş yani. Hani bütün bilgileri gerçekten yapabileceğini de kanıtlamış gibi gibi. Tabii bunu ileride üniversiteler arası karşılaştırma yaparken <laughs> tartışırız diye düşünüyorum açıkçası.
O zaman aynen. Daha detaylı konuşuruz.
O zaman tartışırız.
Orada yani şunu değerlendirmek lazım. Hani sen Rafael demişken aklıma geldi. Ya mesela tıp değil de hani ilgisi olan arkadaş varsa ya da bunu dinleyen birisi bir arkadaşına söyleyebilir. Daha yeni bir öğrencim kriminoloji bölümünü kazandı Katolika'da. 5200 euro ödemesi var. 3 yılda mezun olacak ve direkt istihdamı garanti gibi bir şey. Şimdi bunlar yani 5200 euro dediğimiz 3 senede 15.000 euro para yapar. Hani orada rahatlıkla kazanabilir, çalışıp kazanabilir o parayı.
Evet.
Ve burada işte normalde polis akademisi bitirmesi gerekiyor vesairesi olması gerekiyor. O anlamda orada hani hazır zaten arıyorlar da. Böyle bir artısı olabilir. Yani farklı ülkelerde farklı seçenekler var. Özellikle de dile yetenekli öğrenciler İngilizce dışında, yani İngilizce şart zaten ama yani yanına başka bir dil koyarlarsa, ya örneğin Japonya, Güney Kore bizim diplomalarımızı kabul ediyor. Şimdi Japonca B1, B2 seviyesinde bir Japoncasıyla Japonya'da bir üniversitede, çok iyi bir üniversitede diplomasıyla götürüp okuyabilir gibi seçenekler ayrıca değerlendirilebilir.
Evet.
Öğrenciler bu anlamda araştırsınlar. Yani bazı şeyleri değerlendirmek lazım. Yani mesela dedim ya, geçen konuşmuştuk. Bir öğrencim Hong Kong Politeknik'e gitti mesela. Yani muhteşem muhteşem notlarla değil. İyiydi notları kabul ama hani çok olmaz şeyler değildi. Yani 1 milyon liraya yakın burs aldık ona da. Yani farklı alternatifleri her zaman göz önünde bulundurmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle. Bu konuda da arkadaşlarımıza, yani bu videoyla ilgilenen, yurt dışında üniversite okumak isteyen arkadaşlarımıza da hani buradan söyleyeyim. Oytun hocamızın arkadaşlar Instagram hesabı aşağıda ekli olacak. İsterseniz ona direkt ulaşabilirsiniz. İsterseniz bu videonun altına da yazabilirsiniz yorumu. Bu konuda sorularınızı biz canlı yorumunuza yorum, biliyorsunuz benim bu kanalda çok uzun zamandır yaptığım hani öğrencilerin kafasına takılan sorulara yorumunuza yorum videoları çekiyorum. Oytun Hoca'yla da yorumunuza yorum üzerine o sorduğunuz soruları tartışabiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Harika olur.
Oytun Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten hani inanılmaz bilgilendirici bir program oldu yani. İnanılmaz bilgilendirici bir program oldu. Ağzına sağlık. Söylemek istediğin, bu videoyu kapatırken söylemek istediğin bir şey varsa dinliyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Yardımcı olurum ben. Yani her konuda öğrencilerimize yardımcı olurum. Hani burada bir kişi bir kişidir. Ben öyle bakıyorum hep.
Evet.
Hani hayata tutundurursak gençleri, ben bununla besleniyorum açıkçası. Çok mutlu oluyorum. Herkese de başarılar diliyorum.
Teşekkürler hocam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Yurt dışına hazırlık yapmak isteyen bir arkadaşınızın velisine gönderebilirsiniz. Ya da bir veliyseniz arkadaşlarınızla bunu paylaşabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir yardım ihtiyacınız olursa Oytun Hocam, ben ve bütün ekibimiz her zaman sizin yanınızdayız arkadaşlar. Bu konuda da bize ulaşmaktan lütfen çekinmeyin. Burada çok güzel bir Boğaziçi'li kadroyla sizin aklınızdaki bütün soruları giderebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum olarak da eğer takıldığınız herhangi bir durum varsa, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa bu videonun altına yorum da atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.